Merhaba millet. Yine bir yarışıyoruz videosundayız. Yine Amerikanya'dayız. Amerikanya'dan dışarı çıkmadık bu kez. Yani bu kez derken yine çıkmadık. Sağ tarafta spoiler veriyordu ama e, geçmiş bulunduk tabi. Ohio'dayız. Mid Ohio. Bu da nasıl bir pist ismiyse. Mid Ohio ne demek ya? Hani Ohio, Orta Ohio. Orta Dünya gibi mi dersin? Yukarı Dudullu gibi mi dersin? Aralarda tost olmadan. Şu mavili araba da bizim arkalı maviymiş ha. O yüzden beğenip duruyorum demek ki ben bunu. Ben bu piste daha önce çıkmamışım galiba. Yani hiç hatırlamıyorum, hiç bilmiyorum. İlk defa çıkıyorum. İkinci defa çıkıyorum. Doğru söylemek gerekirse. İlk çıkışım bundan Allah beş dakika öncesiydi. Yani, e, yani öyle rezillik yaşadım ki az önce konuştuğum videoyu kesmek zorunda kaldım. Kapattım, yeni baştan konuşuyorum, çekiyorum. Yani düşün ne kadar kötüyüm. Hiç bilmiyormuşum ama az çok pist e, şeysini öğrenmişim diyordum. O kadar öğrenmemişim demek ki. Öğrendiğimi düşünerek yeniden başlayıp video çekmeye şettirdim. Botlarla adam içimden geçti benim ya. Botları da biraz kolaya ayarladım. yüzde doksanda. Yani e, adamın kolsuz falan değilse yani birinci olması gerekiyor bu ayarlarda. Tabii piste aşina olmamak, aracdan korkmak, bir de benim kazmalıklarımı da düşündüğünde mücadeleci bir yarış gerçekleşiyor. Düşün hangi seviyedeyiz yani. Carmen Jorda benden iyi sürüyordur herhalde. İşte pistin adı Mid Ohio. Dedim ya hani Orta Ohio. Kardeş neredensin? Ohio'dan. Neresinden? İçinden. Mid Ohio'dan. Ya. Amerika'daki pistlerden biri. İnanılmaz şekilde Brands Hatch'i andırıyor. bin dokuz yüz altmış ikide yapılmış bir pist. Ee, sanıyorsam saat yönüne dönülüyor. E, hep sağa döndüğümüze göre saat yönüne dönülüyor. Evet. Zaten pistlerin çoğu saat yönünde dönülüyor ya. Hep sağa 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 dönmekten bir helak olduk ya. Sola dönülen sayılı pist var. Ne vardı sola dönülen? Imola vardı. Ee, Interlagos vardı.
Sola dönen bir de İstanbul Park var. Sola doğru dönülen. Başka var mı aklınızda? Yok herhalde ya. Yani vardır illaki de. Sola doğru dönülen. Ha yanlış. Dur bakayım. Laguna Seca var. Genel olarak sola dönülüyor. Lan hep lan güzel pistlermiş ha. Lan ben de bu. Ş- şöyle söyleyeyim. Ben daha önce de önceki videolardan da bahsettim. Bu Race Injection'daki Formula Race Room modu. Bu arabanın arka tarafı bir acayip kayıyor. O yüzden tümsekli yerlerde gaz açarken iki kere düşünüyorum. Ee, ulan bir de ben mal gibi direksiyonu yanlış açı derecede bırakmışım. Şu an normalde alışık olduğum çevirmem gerekenden yüzde otuz yüzde kırk falan daha fazla çeviriyorum. Bir de onun şeyi var. Direksiyon çeviriyorum, araba dönmüyor. Daha çok çevirene kadar yoldan çok daha çıkmış oluyorum veya çıkmamak için frene asılmış oluyorum. Ha böyle salaklıklarla karşılaşabilirsiniz.
Single yellow flag in sector three.
Oh on birinci, on ikinci. Ben onuncuya kadar yükselmişim demek ki ya. Demek ki botlar o kadar da iyi değillermiş. Yapıştır. Ama pist çok güzel ya. Pisti çok beğendim ben. Bu şeye hatırlatıyor. Brands Hatch'i çok hatırlatıyor işte. Başka nereye hatırlatıyor bana bilemedim. Ulan gene mi dönemedim şurayı? Ha neyse. Başka nereye hatırlatıyor? Şey yapamadım. Lan çekil yeşilli. Ya bir insan niye, niye şu arabayı şu renk yeşil yapar ya? Jaguar'ın yeşili bile daha güzeldi. Şurası nerede frene basılacağı tahmin edilemeyen virajlardan biri. Heh. O mavili araba. Mavili araba demişken bizim Arcalion Racing'i takip ediyor musunuz? Hani aşağıya yoruma şey isteyeceğim sizden. Yani bir fikirlerinizi yazın. Bu videonun altına. Siteye. Hani Arcalion Racing'den ne bekliyorsunuz? Nasıl buldunuz? Yani sezonun öncesinde teaser haberler yaptık durduk. Bu yüzden biraz küfür yemiş de olabiliriz tabi. Bir sıfırdan bir yarış takımı uydurup üç D, üç D S Max mıydı işte Studio Max'te bir araç tasarlattık. Bir dünya paralar verip azıcık Photoshop yaptırtıp, bende o kabiliyet olmadığı için pilot tasarladık. Oturduk saatlerce A V M köşelerinde çay hüpleterek, hani ucuz ya, çay hüpleterek taslaklar hazırladık. Belli değerleri hazırladık. İşte takımın adı ne olsun? Arcalion olsun. Oo isim güzel. Tamam, şahane okunuyor. Ne şirketi olsun? Şu şirketi olsun. Ki daha çok az şey öğrendiniz en azından şu an itibariyle yayınlanmış olanlarla. Şöyle olsun böyle olsun. Soner'in bir fikri vardı. Türk Formula bir pilotu diye. Ona da bir Gelsin spinler. Fernando Alonso gibi spin attım ha. Öyle de bir takım uydurup Türk Formula bir pilotunu da yardırıyoruz bakalım. Bu hafta itibariyle Türk pilotu da açıkladık. Mete Efendi. Mete Efendi çok acayip yarışlar çıkaracak. Çok güzel olaylara sahne olacak. Çok güzel kapaklar bırakacak. Çok, çok güzel şeyler yapacak. Tabi yanında da takım arkadaşı Formula birin en sevilen adamlarından Quick Nick var. Nick Heidfeld. Müthiş. Ee, lan ben ben müthiş değilim işte. Onlar müthiş, ben değilim. Zaten kafam şişti ya. Neyse şu e, Arcalion hakkındaki yorumlarınızı yazarsanız, izlenimlerinizi, önerilerinizi falan yazarsanız seviniriz. Bunlar sizin, bizim hayallerimiz. E haliyle sizin de hayalleriniz. Yani hayalinizdeki bir Formula bir takımı, hayalinizdeki bir pilot. Yani klasiğe girersek Türk pilot Formula bire girse ne yapar? Ne yapmalı? Arka kanada canısı mı yazmalı? Liselim mi yazmalı? Ne yapmalı? Onları böyle aşağıda yazarsanız çok güzel muhabbet ederiz. Bizim de bir az çok fikrimiz olmuş olur. Lan kafam şişti diyordum. Niye şişti? Bizim Pentagram Efendiler otuzuncu yılları şerefine bir albüm yapmışlar. Bir halt yaptıkları da yok aslında. Eski şarkılardan seçmece yapıp akustik olarak çalıp söylemişler. Eski solistleri falan da yakalamışlar. Demir Demirkan'ı getirmişler. Gitarist olarak şey getirmişler. Neydi o? Ogün Sanlısoy'la Murat İlkan'ı yakalamışlar, getirmişler filan. Albüm yaptılar, yapmışlar işte akustik. Gittim onu dinledim. Bu adamların akustiği beceremeyeceğini anladım. Yani albümdeki en güzel şarkı Sonsuz. Ya insanın akustik albüm, yani komple akustik şarkılardan oluşan bir albüm dinlerken kafası şişer mi ya? İşte metalci adamın elinden gitarını alıp, elektro gitarını alır, akustik verirsen bu olur işte anasını satayım. Lan ben üçüncü olmuşum lan. Yedinci tur. Oo, şuradan da dalayım. Aha. Hadi neyse çarpmayayım dedim sana. Yeşillim. Şu başka yerde geçerim seni. Ha bak burada geçtim. Aha. Neyse işte o albümü dinledim şöyle iki tur üç tur peş peşe. Bildiğin kafam ee, şişti. Yani. Ya ben bunların ilk albümleri var ya, ilk beyazlı kapaklı bir Murat Net'in falan çaldığı albüm. Onları dinlerken, Trailblazer dinlerken kafam şişmiyor. Akustiklerini dinledim. Kafam şişti ya. Adamlar gitarın kayıt mikrofonunu Sanıyorsam tellerin yarım milimetre önüne koymuşlar. Bır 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 sesleri de geliyor. Bir de bateri maşallah hala heavy metal çalıyormuş tonlarında çalıyor. Olmamış ya. İki tane çok güzel şarkı var. Şebnem Ferah da Anatolia'yı söylemiş. Türkü gibi olmuş ama yani gene idare eder. Bir dinleyin yani, öyle biraz bir pentagram merakınız varsa, metal merakınız varsa bir değişik bir şey olmuş. Bir tek benim kafam şişmesin, azıcık da sizin kafanız şişsin ya. Ha, neyse işte biraz o şu an hala kafamda bir şişkinlik var. Hani başka türlü söylenir de şu an söylemeyeyim. Testleri de bitirdik zaten. Rahat ettik ya. Her test gününde de şu patinaja bir bölüm yaz, bir bölüm yaz. Gece sabahlara kadar uğraş, sabah da kalk işe git. İşte işin ilk saatlerinde işten kaytarıp bir daha yaz filan. Soner'le pertimiz çıktı. Bu biraz ee, tabii testler süresince bunu yapmak zorundaydık. Gün be gün yaşanacakları yazmak zorundaydık ama bundan sonra tabii biraz daha seyrekleşecek. Artık haftada bir mi olur, yarıştan yarışa mı olur, arada minik patinaj başlığı altında haberler mi olur bilmiyorum ama biraz sadeleşmesi lazım. Hem yazılacak şeylerin kalitesi açısından hem de bizim ruh sağlığımız, uyku sağlığımız açısından iyi olacak. Testleri de bitirdiğimiz dediğim gibi iyi oldu. Raikkonen coştura coştura süper yumuşakla tur attı. Daha da iyisini atarım demiş. Kardeş sen atarsın. Ultra yumuşağı takınca daha iyisini de atarsın. Sebastian Vettel veya bir başkası araca gelince daha hızlısını da atar da. Önemli olan sadece senin attığın değil ki arkadaş. Başkası ne tur atacak? Mercedes gene klasik goy goylarını yapmaya başlamış. Ya biz favori değiliz aslında ya. Yani tamam iyi gidiyoruz ama yani asıl diğerleri çok tehlikeli. Biz onlardan çok korkuyoruz filan gibi böyle gene e, yersen yem sanayi açıklamalarından yapmaya devam ediyor. Hamilton'ı da gazlamışlar. Bir posta açıklamayı da o yapıyor. Yok daha hızlı gidemezdim. Limitlerdeydim. Daha bir şey yapamadım. Sen nereye daha hızlı gidemezsin lan? Bir kere Hamilton'sın. Sen hani işte sevmem hıyarı ama hızlı sürüyor adam yani. Her türlü sürer. Artı altında Mercedes var yani. Boru değil bu. Ay, Mercedes derken ha, harbi şimdi ne oldu son turda ben ş- yarışımı kaybettim. Ana kaybetmemişim. Ho ho, kendi sarı bayrağımdan kendim yararlandım. Ha ha ha, adamlar no overtaking mesajını alıp geçiş yapmadılar. Yuhu. Son turdayız, son turdayız. Gene kazanacağım. Ama tabii botları biraz kolaya ayarladım, o yüzden kazanacağım. Başka da bir şey yok. Ama ben gene gerildim şimdi ya. Ulan cortlamasak bari.
Neyse işte bakalım ilk yarışın Q üçü, yani son sıralama seansı gelmeden hiçbir alt anlayacağımızı düşünmüyorum. O yüzden ben sakinim. Vatandaş yok tur zamanı, yarış simülasyonu, tur zamanlarına bakacağız, sıralamada şu lastikle bunu yaptı filan. Ya aga bunlar boş işler. Ulan gene cortladım ben. Hah, geçtiler bu sefer. Ulan liderliği kaybettim lan. Asiktir. Son turmuş. Harbi kaybettim bu sefer. Ay senin ben. Neyse ya. Gördünüz değil mi? Yine bir Xtrabit Racing faciasıyla bitirdik. Ama Hamilton diyorduk, Raikkonen diyorduk ya. Neyse bakalım mührü kim basacak? Mühür basılır mı vurulur mu ya? Basılır tabii ya. Basılır mı? Vurulur mu? Basılır herhalde ya. Bakalım kim basacak. Haydi sağlıcakla kalın. Görüşürüz.